Yeni bir kebapçı getirdik. Şiş e, kebap saplamasına bak sen. Aynı
Bu çıkın.
Ya adamı öveyim mi, adamı yereyim mi, ne edeyim?
bak sen. Bu adamla bu adamın farkına bakın siz.
İnsan adam gibi ya.
<laughs> Vallahi yüz.
Bu kaç gün oldu?
Zeki Usta, Tahsin Usta.
Sekiz olsun.
Allah'ını seveyim sen Tahsin Usta.
İşleme saplıyoruz.
Senin yüzünden nur akıyor, nur nur.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bu da Yusuf Ustamız, ocakbaşı.
O sizin güzelliğiniz.
Ocakçıların o ustası. Tabi videoyu da çeken
Artık kazandı.
video, videoyu da çeken ben Arif Usta,
Ben ne diyeyim sana
Bu da kameraman Arif Usta.
çaycıların.
canım, ben ne diyeyim, neyim?
Ben geçeyim ya.
Tamam tamam.
Ben tabağımı nereye koydum ya?
Ah, ah.
Ne hangisi var mı?